Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte boyama yapacağız. Sen de konuş bir.
Tamam. Ben oğlumun videosunu çekmeye çalışacağım. Resim yapacakmış bize bugün.
Bu nedir? Arkadaşlar bunun ne olduğunu size söylemeyeceğim.
Ne çiziyorsun bize?
Babam karar verecek.
Neyi?
Sen, sen var ya. Arkadaşlar. Şöyle kahverengi yapalım. Olmadığı için sen de konuş.
Ne yapıyorsun bize? Ne çiziyorsun?
Şimdi tavşan yapacağız burada.
Tavşan mı?
Evet, tavşanım böyle oluyor.
Yakından gösterelim mi? Nasıl? Ne yapıyorsun bakalım?
Tavşan yaptım. Tavşan bak.
Bakalım mı?
Evet bak ayaklarına. Tavşan bak.
Evet. Aa, tavşana benziyor. Aa, şu an çok şaşırdım he.
Hasan hayatında tavşan yapmıştın mı?
Resim mi?
Hı hı.
Yok, ben hiç tavşan yapmadım.
Biliyor musun?
Çizmeyi mi?
Hı hı.
Ee, ben pastaların üzerine falan yaparım herhalde tavşan. Öyle bir kabiliyetlerim var ama benim.
Kuyruğunu da. Şimdi oldu mu tavşan? Şimdi tavşan oldu değil mi?
Biraz oldu evet. Tavşana benzedi he. Ba- başarılı bayağı. Aa, misafirlerim varmış burada.
Evet.
Ne bunlar?
Bak ağzını da yaptım.
Oo, ağzı da, ağzına bak, çok güzel.
Tavşanların ağzı böyle mi olur?
Evet, çok güzel yaptın he.
Şimdi gözlerini.
Gözlerini mi yapacaksın?
Çok komik oldu gözleri.
<laughs> Hakikaten komik oldu he.
Ama burada gerçek tavşanı da gör. Bak gerçek tavşan.
Aa, bitmiş hali mi bu?
Bitmiş haliydi.
Bitmiş hali güzel. Başka ne yaptın?
Bir de burada yapmışım.
Kedi yaptım.
Kedi mi?
Hı hı.
Ama bu korkunç bir kediye benziyor. He. Oo bak. Ayakları çok güzel olmuş ama he.
Ayakları mı?
Evet.
Kuyruğu.
Kuyruğu mu?
Hı hı. Kuyruğu biraz kötü olmuş galiba.
Kısa mı olmuş böyle? Biraz geniş olmuş sanki. Ama çok güzel. Bak albenisi var. Güzel gözüküyor.
Ku kula kulağı nasıl?
Görseli çok güzel. Kulağı mı?
Hı hı.
Bence kulağı da güzel. Sen bence başarılı, başarmışsın bu işi. Burnu? Aa, gözlerine kadar yapmışsın he. Şunu tanıt bakalım bize. Dur dur, tavşana bakalım biraz da. Tavşan nasıl olmuş? Şunlar ne?
Şuna.
Şu iki tanesi var ya.
Onları bil, onlar onu bunu kapatınca olmuş. O noktalar.
He, doğru söylüyorsun.
Bunlar ya, bunlar şu an bu yatıyor bak, ayakları şunlar.
Yatış hali mi o?
Ha, yatış hali.
Allah Allah. Sen neler biliyorsun böyle?
Başka bir şey de yap bak.
Başka?
Benim benimki kayboldu.
Başka sayfalarda bir şey yaptın mı? O şey nerede? O sayfayı niye kapattın? Şimdi ne çizeceksin?
Şimdi ne çizeceğim? Bir şey, adam çizeceğim. Göz efektli yapıyorum burada.
Ne yapıyorsun?
Göz efektli.
Hmm.
Bu kimin? Bu kim?
O benim kafama benzedi aynı.
Senin kafana mı?
Hı hı. Başka ne çizeceksin? Şarkı söylemesini seviyor musun sen? Bana hep söylüyordun, söyleyecek mi?
Yok ya, ben daha söylemem.
Söylemez misin?
Bunu çok,
Ne çiziyorsun? Maşallah yani çok marifetlisin.
çok yavaş bir hayvan. Yıl da çok uzun sürür.
Bu mu uzun sürür?
Bu neye benzedi o zaman, hangi hayvana?
Bu mu?
Kaplumbağa oldu bu.
Bu kaplumbağa ya. Biraz acayip bir şey oldu, ben sana söyleyeyim mi?
Öyle mi oldu?
Evet, acayip bir şey oldu ama anlamadım ne olduğunu.
Yok, kaplumbağa bildiğin.
Kaplumbağa mı? Tamamla bakalım.
Ezan da okunuyor ha.
Duyuyor mu?
Duyuyor musun sesini?
Kamera duyuyor mu?
Kamerada duyuyor. Ezan okununca huzur geliyor bize değil mi?
Kuyruğunu da yapalım.
Yap bakalım.
Aha, kuyruğunu da yaptım. Oldu.
Ana.
Benzedi mi?
Bakalım mı?
Aynısı mı oldu?
Evet, çok güzel oldu bence. He. Başka ne yapacaksın?
Ben bildiğin
Yılan yapsana bir. Tıs.
yılan mı?
Evet. Tıs yapıyor evet. Tıs. Yapabilir misin yılan? Bu ne? Yılan mı?
Yılan.
Ee, bizi sokmasın bu. Korkarım ben yılandan ben. Bir gün İzmir'e gitmiştim tatile Eymen. Sen yoktun o zamanlar. Ben orada denize girdim. Bir baktım arkamdan yılan geliyor.
Sa- saldırı.
Saldırıyor böyle tabii yüzerek. Son anda fark ettim böyle nasıl bir kulaç atıyorum bir görsen beni. Son anda kaçtım böyle biliyor musun?
Bak yılan.
Su yılanı sokacaktı az daha beni.
Bak yılan. Bak yılan.
Yılan mı?
Evet.
Kafası?
Kafası işte. Ar ters kafa.
Aa, ters kafa mı?
Evet.
Bir şey söyleyeyim mi? Başardın ama ha.
Yılan yapmayı mı?
Evet. Başka ne? Kuş falan yapabiliyor musun?
Kuş bilmem ne yapayım. Ah sana kuş.
Bu ne?
Kuş.
E, leylek gibi. He, o şekil yaptın. Başka ne yapabiliyorsun?
İnek de inek yapamıyorum inek.
İnek yapamıyor musun?
İnek yapamam.
Şey, tavuk.
Tavuk yapabiliyorum.
Ta yapabiliyor musun?
Bak tavuk işte.
Hmm. Yap bakalım. Okul saatine geliyor ha Kerem.
Ya bu tavukun vücudu böyle mi?
Tavuğun mu?
Hı?
Vücudu öyle galiba. Komik bir şey oldu ha, ben sana söyleyeyim mi?
Komik bir şey yaptım. Ne oldu bu?
Vallahi Kerem anlamadım ben o tavuk mu oldu? Aha ayakta tavuk oldu.
<laughs>
Tavuk resmen ayağa kalkmış, ben sana söyleyeyim mi?
Ay, tavuk kaya oturarak mı yürürdü?
Evet böyle ama böyle. Tavuk mu şimdi bu?
Yo, başka bir şey.
Ne mesela bu?
Başka bir şey söylemem.
Söyleyeyim, ayıp mı?
Hı?
Çok güzel kuş bu.
Bu ne?
Kuş.
Hmm.
Ne?
Havada mı uçuyor bu?
Evet. Kuşa benzedi mi?
Bakalım mı yakından? Kuşa benzedi he. Başarılı bayağı.
Şimdi horozun tipini yapacağım burada.
Beni yapabilir misin benim resmimi? Horoz mu yapıyorsun?
Beş.
Ne yapıyorsun?
Seni.
Benim mi? Benim kafam o kadar büyük mü? Yamuk mu?
<laughs> Yamuk kafalı baba.
He? He, şşt. Ayıp. Güzel yap kafamı şöyle. Niye öyle dedin öyle babaya? Utanmadın mı? Gözlerim öyle mi benim? He?
Böyle mi ağzın?
Benim ağzım mı? Evet. Şimdi şenlendir biraz. Güzel yap bir şey.
Böyle mi saçın?
Saçım mı?
Hı hı.
Saçımı ben ya yana doğru atıyorum böyle. Güzel bir saç yap bana şöyle. Güzel model olsun. O ne?
<laughs>
O ne? Ne yaptın sen?
Kız yaptım seni.
Ben kız değilim ki ama.
<laughs>
Şş, sana diyorum.
Evet, kız yaptım işte.
Ama ben sana dedim beni çizdirim. Sen beni kız resmi olarak çizdin. Utanmadın mı hiç? Şaka mı yaptın?
Senin kız halin, kız versiyonunu yaptım.
Öyle şeyler deme bana. Kız versiyonumu yapmış.
Al sen. <laughs>
Bakayım. Bir şey söyleyeyim mi? Bana hiç benzemedi ha bu.
Bu kime benzedi?
Oğlum beni koyun gibi yaptın sen.
<laughs> Koyun da koyunla yaptım seni.
Kerem Eymen. Evet, koyun gibi yaptın beni.
Koyun kız yaptım seni.
Ula oğlum ben sana demedim beni güzel çek, çek diye. Çiz diye. Şimdi ne yapıyorsun bana?
<laughs> Şimdi Toto'nun Toto'nun ayıp bu. Toto'nu yapıyorum.
Şşt.
Tamam tamam kamera.
Cız. Acı biber sürerim vallahi.
<laughs> Videoda mı?
Evet. Süreyim şimdi acı biberi.
Koyun. <laughs> Çok komik oldu değil mi?
Evet. Niye öyle komik şeyler yapıyorsun bana? Bu ne?
Görürsün.
Görürüm tabii. Çok merak ettim ben şimdi.
Anten.
Anten mi?
Şimdi böyle oluyor. Televizyon.
Televizyon mu?
Evet.
Ev mi yapıyorsun sen?
Yo.
Ne?
Görürsün. Hani burası ne gör. Televizyonun içinde ne var?
Ne var televizyon? Televizyon diyorsun sen ha. Televizyon.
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 Şimdi adamımız burada.
Ne yapıyor?
Şok şok şok. Haber dinliyor, dinliyor adam resmen. Haber dinliyor burada.
Haber mi dinliyor?
Evet, haber bak haber.
Bakalım haber mi dinliyor televizyonda?
Hı hı.
Oo, valla senin kafan zehir gibi he. Ben sana söyleyeyim mi? Kafan çok güzel çalışıyor ya.
Bir de A, A bir de Z olsun mu kanalın ismi? Z.
Z kanalı mı?
Z kanalı.
Sen o kanal mı açacaksın ileride büyüyünce?
Evet, Z kanalı bak. Z kanalı.
Şunlardan yapabilir misin sen? Bak şu misafirler. Kol. Aa, kol yazıyor burada. Gol mü yazıyor? Ne yazıyor?
Gol.
Gol. Aha, bunda gözlüğü var ha.
Futbolcu.
Futbolcu mu olacaksın sen büyüyünce? Ne yapacaksın?
Oyun. Elinin mikrofonunu yapacağım şimdi.
Mikrofon mu yapacaksın?
Z mikrofonu bak.
Vallahi ooo, nasıl yaptın sen? Şu an şoka girdim ben. Şoktayım ben şu anda.
Evet bak. Ama kel olmuşum burada.
Ben miyim o?
Evet bak kel olmuşsun.
Ya sen beni niye kel yapıyorsun?
Tamam tamam saç yapacağım.
Ben kel değilim ki.
Model bir saç. Model çok güzel. Bu ne? Çok kötü yaptım ya. Çok kötü yaptım.
Kerem benim saçım öyle mi? Allah'ını seviyorsan ya.
Ya ama yapamadım.
Ya benim saçım öyle o kadar kötü değil ki.
Ee, adamlar beğenmiyor. <laughs> Senin saçını yapamam gibi. Senin saçın böyle galiba.
Nasıl saç?
Böyle mi?
Böyle mi?
<laughs> Sünger Bob'u yapayım mı?
Sünger Bob mu? Aa, ben Sünger Bob'u severim he.
Doğru gidiyorum değil mi?
Evet. Çok başarılı.
<laughs> Bu nasıl bir şey oldu?
Bu çok komik bir şey oldu he.
Sünger Bob.
Hı hı. Bakalım Sünger Bob'a benzedi mi?
Bu mu? Benzedi mi?
Bakacağız şimdi. Bakıyorum bak.
Benzedi mi?
Benzedi he.
Çok, çok mu benzedi?
Evet, çok benzedi. Çok marifetlisin he sen.
Tanç pap.
Aa, ayakları mı yapıyorsun?
Satanç pap. Bak sıçam.
Al sana sünger Bob. Ellerini de yapayım.
Ellerini de yap.
El. Ve bir tane daha el. Aa, el sünger Bob. Merhaba.
Merhaba, Sünger Bob. Ben, ben sesimi değiştiriyorum ha, biliyor musun?
Niye?
Değiştireyim mi?
Değiştirme.
Değiştireyim mi?
Değiştirme.
Karga sesi çıkartayım mı ben?
Sen, sen söyle.
Ama herkes güler bize. Öyle değil. Benzedi mi?
Benzedi bence. <laughs> Ben şimdi.
Komik mi oldu? Sesimi değiştireyim mi ben? Sesimi de değiştiriyorum ha.
Şimdi bu ne? K.
Oo, bu ne?
E, bir tane çark, hangi sayıyı seviyorsan. Hangi sev hangi sayıyı seviyorsan o.
Ben mi? Hmm, düşüneyim. Ben biri seviyorum.
Dur bir tane bir tane daha yap var. Tamam. Hangi harfi seviyorsan?
Bir.
Hayır, buradaki.
Buradaki mi?
A mı, K mi, Z mi?
A.
Anası A'ya.
A'yı seviyorum ben.
A'yı mı?
Hı hı.
Niye?
Oo, güzel yaptın he maşallah. Başarılı baya kanka.
Hmm. Burada da
Oraya bakalım. Ama baksana lan. Televizyon. Televizyon karşısında ben miyim bu?
Yo, sen haberci adam.
Haberci adam mı o?
Hı hı.
Ne yapıyor? Haberleri mi sunuyor?
Hı hı.
Eymen, videoyu bitiriyoruz. Gel kapanışı sen yap. Öyle güzel yap. Ne yapsınlar kanalımıza?
Abone olsunlar, like atmayı unutmayın. Bugünkü e, videolarımız güzel mi oldu?
Değil mi? Yorum da yapsınlar videolarımız hakkında.
E, bir şey diyebilir miyim?
Söyle bakalım.
E, resimlerim güzel oldu mu?
Bence çok güzel oldu. Başarılı bayağı. Bize öneri de sunabilirler değil mi yorumlarda? Şu videoları şöyle yapın, böyle yapın.
Yok.
Değil mi Eymen?
Evet.
Hoşça kalın de bakayım.
Hoş kal, hoş kaldın. Bay bay.
Bay bay. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Dur hoppa. Size de böyle yaptım.
Evet, saygımızı da gösterdik.
Saygımızla bitirdik.
Videomuzu bitirdik.